Oturumun ilk 6 girişimden bahsetmiştik. Onun şimdi sonuncusuna geldik ve benim de bayağı ilgimi çekti. Ben de merak ediyorum bu arada. Taze kahve hazırlayabilen yeni nesil kahve termosu Jetermo. Şimdi Jetermo'yu dinleyeceğiz ve Alperen Özkan sahneye geliyor. Alperen, hoş geldin.
Hoş bulduk, merhabalar. Teşekkür ederim.
Sahne senin. 3 dakikan var.
Teşekkür ederim.
Buyur.
Çok sağ olun, çok sağ olun. Herkese merhabalar. Ben Alperen Özkan, Jetermo'nun kurucu ortaklarındanım. Jetermo, 3 saniyede taze kahve hazırlayabilen yeni nesil bir kahve termosu teknolojisidir. Son dönemde kahve tüketiminin artmasıyla birlikte kullanıcılar bir takım problemlerle karşı karşıya kaldı. Zaman bulamama, yüksek kahve ücretleri, gittikleri yerlerde kahve satışının olmaması ve kendi hazırladıkları kahvelerin tazeliğini koruyamaması. İşte tam bu noktada Jetermo bu problemlerin çözümünü sunuyor. Jetermo kapak kısmında bulunan 40 gramlık kuru kahve haznesiyle birlikte 3 saniyede taze ve sıcak kahve içme imkanı sağlıyor. Dışarıdan alınan kahvelerden 20 kat daha ucuz bir şekilde. Gelin hep birlikte Jetermo bunu nasıl yapıyor izleyelim. Evet, termos kısmımıza suyumuz ekleniyor. Termos kısmımız 304 kalite çift kat paslanmaz çelikten oluşuyor. Tamamen yerli üretim. Boyun kısmında çentikli bir alanımız var. Çentikli alanımız çevriliyor. Kuru kahvemiz suyla buluşuyor. Ve 3 saniyede taze ve sıcak kahvemiz hazır. Son 25 yılda Türkiye'de kahve tüketimi 400 gramdan 2021 verilerine göre 1,5 kilograma yükselmiştir. Jetermo, yenilikçi özellik kuru kahve haznesi, sıcak koruma süresinin uzunluğu, uygun fiyatı ve diğer parametrelerle birlikte pazardaki birçok rakibinin önüne geçmekte. 4,5 yıldır hazırlamış olduğumuz network ile birlikte yurt içi ve yurt dışında aktif olarak 20 milyon müşteriye sahibiz. Aktif ve potansiyel müşterilerimizle birlikte 10 milyon Jetermo'yu kullanıcıyla buluşturmayı hedeflemekteyiz. 2017 Nisan ayında fikir ortaya çıktı. Devamında patentleme, üretim planı, satış anlaşmaları yapıldı. 2019 yılında Teknofest daveti aldık ve 5000 müşteriye sunumumuz yapıldı. 2021 yılında BTM'ye kabul edildik. 2022 yılında Mayıs ayında da seri üretime geçmeyi hedeflemekteyiz. Peki Jetermo'nun arkasında nasıl bir ekip var? Ben kurucu ortak olarak bulunuyorum. Hakan Bey finansal koordinatörümüz, Şafak dijital pazarlamada, Muhammed iş operasyonda, Rustam Bey, Cuma Bey ise de tercüman olarak bize yardımcı olmakta. Yatırım noktasında Jetermo 200 bin dolarlık bir yatırıma ihtiyaç duymakta. Bu yatırımının büyük bir kısmını üretim ve pazarlamada, bir kısmını iş geliştirme ve devamında personel ve ekip geliştirmede kullanacak. Şirket ve resmi giderler de dahil tabii ki. Burada satış ağımızı görüyoruz. Fason üretici fabrikamız yurt dışında.
Anlaşmamızı yapmış olduğumuz bir zincir market ve özel banka aracılığıyla da yurt içi pazarında kullanıcıyla buluşturmayı hedefliyoruz Jetermo'yu. İletişim bilgilerimizden bizlere ulaşabilirsiniz. Gelin hep birlikte Jetermo'yu kullanıcıyla buluşturalım. Ben ve ekip arkadaşlarım standımızda sizleri bekliyor olacağız. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Harika. Filtre kahve mi yapıyor?
Teşekkür ederim. Filtre değil, granül kahve yapıyor.
Granül kahve yapıyor.
Granül kahve yapıyor. Evet, suda eriyebilecek kahvelerden yapıyor.
Harika. Belki Türk kahvesi yapanı da yaparsınız belki, değil mi?
Tabii zamanla geliştiririz.
O da güzel olur. Her zaman her yerde Türk kahvesi.
Çok teşekkür ederim. Kesinlikle çok sağ olun.
Rica ederiz.